Hakço. Gel Reyna. Reyna gel, Reyna gel, Reyna gel. Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Aslanı kafesten çıkarıyoruz. Aslan çık. Pe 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 aslan çıkmasın. Aslan çıkmasın. Ya abi ya o zindan sen nereden çıktın ya of. Ya yemin ederim ödüm patlattı ya. Gel içeri gir ya. Gel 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 gel. Koş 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 içeri içeri. Ya ben bunu dışarıda sanıyordum ya. Yemin ederim of ya. Meğerse Zehir'in kulübesindeymiş. Gel. Gel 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 gel. Çabuk içeri içeri içeri. İçeri koş, atla atla atla. İçeri. Ya zindan ya, ya gel gel. Ya dışarı ya içeri gel. Pe ya yemin ederim videoya var ya çok fena başlıyorduk yani. Çık dışarı çık. Baktım içeride değil. Kapıyı kapattım dedim yavruların yanına girmesin. Reyna abi oradan çıktı geldi ya. Ya yemin ederim var ya hiç yoktan az kalsın çok büyük bir olaya sebebiyet veriyorduk. Gel. Şu yürüyüşe bak, şu yürüyüşe bak. Ya vallahi yani beni ter bastı. Beni ter bastı. O derece tedirgin oldum ya. Ben zindan dolaşıyor sanıyorum. Meğerse bura kulübeye girmiş ya. Ben de şu kulübeyi yaptım. Yani yaptım derken ateşi götürdüğüm zaman zincirle beraber götürmüştüm. Zinciri yoktu. Amcamın yanında ben de yeni bir yer yaptım. Reyna'yı buraya, buraya alacağız. Akşam olunca Beraz ve Zehri o kafese alacağım. Bakın Zehir Reyna kadar ya. Zehir bayağı boy atmış ya. Zehir'e bir şeyler olmuş, Zehir manyak ya. Demek ki köpekler yani iki yaşına kadar büyüyebiliyor Zehir. Zehir bayağı boy atmış yalnız yani. Bak Reyna'dan uzun. İyi iyi Reyna biraz olsun. <laughs> Ay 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 koçum benim vay. Vay Reyna beni vay. Bir tane yaveri yok, bir tane yaveri. Yaveri olsa var ya şimdi ortalığı yıkardı o. Gel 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 gel. Vay yemin ediyorum az kalsın zindanla çok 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 kötü bir karşılaşma olabilirdi yani. Bu sıcakta hiç çekilmiyor. Hiç çekilmez yani. Gel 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 gel.
Ha şöyle bir havlamayın. Kaç gündür Reyna içeride ya şu an. Gölge de pek havlamıyor. Reyna da hiç gölgenin yanına gelmiyor. Dediğim anda ne biçim geliyor ya. Manyak var ya, iyice kilo almış ha. Var ya Reyna'dan biz ya muhteşem ötesi yavrular alacağız yani, bunun aşağısı yukarısı eğrisi doğrusu yok. Yani görünen köy kılavuz istemez derler ya. Aynen öyle. Gözünü seveyim gel. Gel Reyna'cığım gel. Çoktandır dolaşmamışsın. Dedim biraz dolaş, keyfin yerine gelsin. Perüs. Perüs. Hiç ciddiyetini kaybetmiyor Reyna. Deli manyak bir şey bu ya. Kişiler diyor ya kardeş git işine bak, biz seninle uğraşmak istemiyoruz. Sana karışmıyoruz. Sana eyvallah etmişiz. Niye öyle bizi yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun öyle? Ya böyle bir şey yok. Düşünün ya. Reyna ile beraber başka bir köpek bırakamıyoruz. Herço. Herço'yu da bırakamıyoruz. Herço, Herço direkt gidiyor. Ya Reyna'nın üstüne atlıyor ya gölgenin üstüne atlıyor. Ama zehri bırakabiliriz. İşte zehri bırakabiliriz. Gel zehir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak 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 şu hareketlerine bak. Kuş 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 kuş. <laughs> Şu manyağa bakın hele. Yalnız var ya, yemin ediyorum zindan bu tarafa gelse kıyamet kopar yani. Yok zindan hiç. O şeye giremeyiz. Reyna artık hamilelik dönemine girmiş. Zindanın yavruları var. O yüzden o yüzden ki Öyle şeylerden kaçınacağız. Ya Reyna var ya çok güzel ya. Şuna tosun gibi. Bak <laughs> buraya geldi, ben buraya alışma şeyi, adapte olma şeyi derken ben zayıflar düşünüyordum, daha da kilo almış. Reyna oynamayı bilmiyor. Koş Zehir, koş Zehir, koş Zehir. Koş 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 koş. Ne göğüs var bu manyakta ya. Var ya buyla Beraz'ın yavruları inanılmaz iyi olur ha. Geze geze geze. Koş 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 koş. <laughs> Ne var? Aa. O da nasıl, kime nasıl bulaşacağını hesaplıyor ya. Acaba kime bulaşayım diyor. Çok deli ya. Bak, zehir. Zehire bakın. Tam onun kadar. Ama biraz daha uzun. İşte bu zehire göre çok kalıplı. Aşırı kalıplı. O yüzden diyorum hani zehirle Beraz'ın yavruları gerçekten çok güzel olacaklar. İşte o da Zehir Hanım eğer yola gelirse onu akşam Beraz'la şu kafese koyacağım. Daha gerisi Peruz sana kalmış diyeceğim. Beraz'ı bırakamayız. Reyna'yı bağlamamız gerekiyor. Çünkü Beraz hani direkt zehirin üstüne atlar. O atladığı gibi bu manyak tutar. Hiç gerek yok. Hava sıcak. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Zehir. Manyaklar burada kalsın. Yani illa birine bulaşacak. Ya ona ya ona ya ona ya. Ya kaçınıyorum çünkü hani diyelim Reyna, Zehir, Reyna, Gölge, Reyna, Panzer, bunlar hani ben bir şekilde onları zapt edebiliyorum ama Reyna, Zindan yani bilmiyorum ya. Ya çok kötü olur ya. Dişilerin kavgası aşırı kötü oluyor ya.
Ayıramıyorsunuz. E, Reyna çok kalıplı, çok güçlü. E, zindan da güçlü. Yani zindan hele hele bir on beş yirmi gün sonra tamamen yavruları sütten kesilince zindan iyice güçlenecek yani. Zindanı biliyorsunuz nasıl deli manyak bir şey olduğunu. Yani öyle Reyna'yı yani yan yana getirmemeye çalışıyorum. Ha bir yerde karşılaşacaklar. Bu Allah'ın emri ama yani şu an için kesinlikle düşünmüyorum. Getirmeyeceğim. Çünkü on beş yirmi gün sonra zindan yavruluktan çıkacak, gücünü toplayacak. E Reyna da on beş yirmi gün sonra artık bir ayı geçiyor yani. on beş yirmi gün sonra orada kalıyor, on beş yirmi günü doğuma. Yani o yüzden ona dikkat etmem gerekiyor. Onları bir araya çabuk çabuk getirmeyeceğim. <laughs> Reyna! Deli Reyna! Gel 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 ben seni bağlayayım. Acaba hangisini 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 nereye bağlayayım? Reyna'yı buraya bağlayayım yani. Reyna gel Reyna. Gel gel ben seni bağlayayım. Gel gel gel. Gel gel. Zeki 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 gel. Tamam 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 gel. Aferin. Aferin. Reyna hadi gel seni de bağlayayım. Sen de gel. Gel gel gel. Aferin. Ona sen de artık söz dinliyorsun ha. Bak bu hoşuma gitti ha. Reynok. Tamamdır. Bekle. <laughs> Aferin Reyna, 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 Reyna. Deli ya. Tam bir deli yemin ederim. Bana dokunmayın diyor. Dokunanı öldürürüm diyor. Dur ben ona da şey getireyim, suyunu vereyim. <clears throat> Dur şöyle. Gel Reyna gel. Al. Sen burada suyunu iç. Tamamdır zindan artık İstediği yere girebilir. Reyna'nın kulübesini de güzelce bir temizleyeceğim şimdi. Ondan sonra akşama doğru. Oo, Reyna da sineklerden kaçıyor bakın. Kulübeye gir. Kulübeye gir Reyna. Ha? Kulübeye gir aynen. Kulübeye gir. Ya kulübeye gir. Sanki ilk defa kulübeye giriyormuş gibi yapıyor ya. Ha? Tamam. Ha, bitti bu kadar. Reyna. Öyle yapmayın. Evet arkadaşlar. Ben şu bizim manyak harçoya da su getirip vereyim. O da susuz kalmasın. Bakalım bu dolmuş mu? Dolmuş mu? Dolu mu? Dolu mu? Dolu mu? Dolu. Tamam. Harço Bey. Su içsin Harço Bey. Hava sıcak şu an, hiçbir köpek ne dışarı çıkmak istiyor ne bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü gerçekten sıcak. Hı. Gel bunu da senin üzerine dökeceğim. Gel gel gel. Gel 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 gel. Dur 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 bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Oo. Hadi şimdi kendini bir silkele. Aferin. Aferin Herço. Sen nesi manyak ya. Hayır şunu. Gerçi şunu kapatmayalım. Çünkü zindan dışarı çıkıyor, geliyor, gidiyor. Yoksa manyak bir yerlerden bir şekilde telin altından geçiyor. O yüzden kapı açık kalsın. Şu an hepsi yerinde. Mutlu. Dediğim gibi akşam ben Beraz ve Zehri buraya koyacağım. Başka yapacak bir şey yok. Yoksa bu böyle olmayacak. Çünkü günlerdir uğraşıyoruz. Daha hala bir şey elimize geçmedi. Yapamadık bir şey. O yüzden orada o kadar su içiyor peki. Yavruların yanında su yok mu? Buna da dikkat etmek lazım. Yatıyorlar, yatıyorlar. Biz gidelim. Evet, onların da suları var. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ya kimseye emanet olmayın. Direkt Allah'a emanet olun.